Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir yama kurulumu videosuyla karşınızdayım. Bugün hocam eFootball PES 2026'nın UEFA Şampiyonlar Ligi yaması çıktı. Şöyle ekranda da gördüğünüz üzere çok güzel tema gelmiş oyuna. Bunun tanıtacağım ve kurulumunu anlatacağım arkadaşlar. Hemen bu arada videoyu uzatmadan girelim. Şöyle gördüğünüz gibi arka planda çok güzel temalar gelmiş ve şimdi sizlere göstereceğim. Takım logoları yenilenmiş arkadaşlar ve oyunda yeni takımlar var. Bakın Scott Premiership diye bir lig var ve buradaki bütün takımlar farklı. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bunlar siz incelersiniz. Şöyle sizlere de öbür takımlarda yine göstereyim yani. Aynı şekilde başka bir ligden de göstereyim. Oyun güzel. Şimdi az sonrasında bir tane de maç yapacağız. Şimdi hocam maça giriş ekranımızda hiçbir değişiklik yok. Aynı PES 2026 normal sürümündeki gibi. Şöyle girdiğimizde mesela Liverpool logosunu görüyorsunuz mesela burada hocam. Şöyle lig yedekleri, bakın Liverpool logosunu gördüğünüz üzere değişmiş. Bunun gibi. Şimdi maç içinde de şöyle grafiklerde birazcık oynanmış ve şut, ara pası, pas depar onlar saydamlaşmış. Analog şey de aynı şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi grafiklerde pek bir fark yok. Üstteki skor tablosu değişmiş. Yani çok da uzatmaya gerek yok yani. Ama yani güzel bir güncelleme olmuş. Bunun da kurulumunu az sonrasında anlatacağım. Hatta istiyorsanız da daha fazla uzatmadan kuruluma geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Kartlara koyduğum videoları da izleyebilirsiniz. Video sonunda iki tane video koydum. Onları da izleyebilirsiniz. Evet hocam, açıklamaya ve yoruma bu linki bırakıyorum. Bu linkten tıklıyoruz hocam öncelikle şöyle. Ben de tıkladım. Gördüğünüz gibi bu dosyamızı indiriyoruz hocam. Tamam mı? Bakın. Şu önümüzde gördüğünüz dosyayı indire tıklayıp indiriyoruz. Ve bundan sonrasında hocam şu şekilde ana ekrana geliyoruz. Play Store'a giriyoruz buradan, tamam mı? Buradan aşağıdan arama kısmına tıklayıp buradan ZArchiver'e aratıyoruz. Ve şu ilk çıkan uygulama zaten çoğunuz biliyordur ama yine de anlatayım. İndirdik. Dosyamız da indikten sonra download klasörümüze giriyoruz ve gördüğünüz gibi dosyamız burada. Bunun üstüne bir kere tıklıyoruz hocam ve buraya çıkart diyoruz. Tamam mı? Bakın şöyle ben de diyorum. Şimdi şifre istiyor. Bunun şifresini videoda dikkatli izlediyseniz başlarda bir yerde söylemiştim. Görmediyseniz baştan bir daha alıp tekrardan izleyebilirsiniz hocam. Bu çıkartma işlemi bir tık uzun sürüyor. Bunu bekliyoruz hocam, tamam mı? Ve çıkartıldıktan sonrasında hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece üstüne tıklayıp indire tıklıyoruz bir kere. Buralar yine epey uzun sürüyor. Ben buraları bayağı hızlandırıyorum. Yüklendi diyor. Şimdi buradan aç tuşuna tıklıyoruz ve oyunumuza geçiş yapıyoruz. Ben girmeyeceğim. Yeni videoda görüşmek üzere. Sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.